Yine merhaba sevgili seyirciler. Sokakta Mart'ın 3. günü devam ediyor. Cephelerdeki gelişmelerin bir özetini vereceğim. Ve hemen konuya gelelim. Güney istikametine. Vaznisensk şehri ile ilgili henüz yeni bir bilgi yoktur. Rus ordusunun hareketinin birçok videosu var. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin komutası bu, bu tehdidi çok ciddiye almaktadır. Ve onu uzatmak için mümkün olan her şeyi yapmaktadır. Ancak Rus birliklerinin nereye kadar ulaştığını henüz belli değil. Umarım yakında yeni bilgiler edinebilirim. Ayrıca bugün öğleden sonra Moskova saatiyle saat 3 civarında Rus uçakları Odessa bölgesindeki kıyıları işletmeye başladı. İniş takımının iniş takımının nereye inebileceği henüz belli değil. Çünkü bombardmanın yapıldığı yerler komandoların inebileceği yerden farklı olabilir. Bu dikkat dağıtıcı bir manevra olabilir. Ancak Zatoka bölgesine bomba saldırıları yapıldı. Çok önemli bir bölge çünkü burada bir Rus iniş takımı başarılı bir şekilde inerse Odessa bölgesinin hemen tüm güney kısmı diğer Ukrayna'dan kesilmiş olur. Ben de inşallah gece kadar iniş ile ilgili bilgiler yani inip inmediğini almış olurum. Güney güney yönüyle ilgili bilgiler bu kadar. Şimdi Mariupol'e geldik. Şimdiye kadar yeni bir gelişme yok ve Donbaslı ve Rus kuvvetleri yavaş yavaş şehir merkezine doğru ilerlemekte. Bugün çatışmaların sona ermesini beklemek kesinlikle doğru değil. Yarın da bitecek diye diyemezsin. Çok enteresan bir durum Severodayas Kramatorsk Slavyans bölgesinde oluşmaktadır. Rusya kuvvetlerinin Kızıl Limana doğru çıktığına dair mesajlar geldi. Şimdi şehir basitçe liman olarak adlandırılmış ve bugün Kramatorsk'tan kuvvetlerin önemli bir kısmı bu yöne doğru çekildi. Yani bu, bu önceden güçlendirilmiş bölgedeki güçlerin erimesi söz, söz konusudur ve yavaş yavaş onu kuşatma altına geçmesi söz konusu. Ve zaten Severiden Yaskramatos, Slavansk bölgesindeki bu küçük grup yarı kuşatma altında bulunmaktadır. Ayrıca bugün öğlen saatlerinde Pervomayski kasabanın siviller Rus askerlerin yaklaştığını ilan eden bir uyarı almışlar. Saldırının hızı oldukça yüksektir ve hiçbir şey kavramsal olarak değişmediği takdirde Yarın, yarından sonraki gün bu askeri sütun bugün Kharkiv ve Ukrayna'nın geri kalanını birbirine bağlayan son iletişim hatlarından biri olan Krasnograd Kharkiv yolunu kesebilir. Harkov'daki çatışmalar devam ettikçe sonuçlar net değil. Bence sonuçlar muhtemelen ancak sabaha doğru bilinecektir. Kiev'de bölgesel önem taşıyan silahlı çatışmalar var. Burada herhangi bir ilerleme olana kadar adım operasyonlarında ciddi bir şey görülmüyor. Ama şunu vurgulamak isterim. Bu tür bilgi genellikle saatlerce gecikmeli gelir. Az önce söylediğim şey sadece günün ilk sonucudur. Öğleden sonra bir şeyler olabilir. Ayrıca Ukrayna komutasının gittikçe daha fazla dikkat çektiği Brez bölgesinde başka bir grubun hazırlandığına dair daha fazla rapor geliyor. Ve bu gruplama zaten Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin oldukça önemli güçlerini kendine bağlıyor. Ve burada çok ilginç bir noktaya dikkat çekmek isterim. Rus komutanlığının ana fikri Ukrayna birliklerini iriterek gelmektir. Bugün Ukraynalı birliklerin kendilerini savunmak zorunda kaldıkları geniş cepheye bakın. Buraya aynı 28. Tugay'ın savunması gereken Odessa bölgesinin sahilini de dahil edelim. Bu da birkaç yüz kilometre. Daha fazlası Ruslar herhangi bir yere inebilirler. Yani iniş yerini ve zamanını seçerler. Buraya aynı 28. Tugay'ın savunması gereken Odessa bölgesinin sahilini de dahil edelim. Bu da birkaç yüz kilometre, daha fazlası Ruslar herhangi bir yere inebilirler. Yani iniş yerini ve zamanını seçerler. Ancak Ukraynalı birlikleri saldırıyı her an ve herhangi bir yerde beklemek zorundalar. Ve hatta böyle bir manevra savaşında aslında cebe hattı olmadığında. Her iki tarafın da bu cepheye her iki taraftan da sadece 200 bin kişinin katıldığını unutmayın. Yani bir ve öteki grubun toplamı yarım milyondan az insandır. Cephe uzunluğu da yaklaşık 3000 kilometredir ve burada inisiyatifi olan taraf kazanan duruma girer ve inisiyatife sahip Rus tarafıdır. Daha mobil, daha teknik olarak donanımlı ve bu da istediği yere saldırma potansiyeline müsaade veriyor. Buna göre Ukrayna silahlı Kuvvetleri'ne karşı ana saldırıyı konsantrasyonlu bir şekilde yapabilir. Buna dahil olmak üzere bugün Ukrayna'nın cephelerinde gördüğümüz gelişmeler. Ukrayna açıkça tüm bölgeyi savunamıyor. Bu yüzden Rus ordusunun ilerlemesi bu kadar hızlı. Bu kadar. Bugün Moskova saatiyle yaklaşık saat 5'te cephelerdeki durum böyle görünüyor. Sonunda çok önemli haberlere dikkat çekmek isterim. Rus yetkililer kendi kontrolü altında olan sivil nüfusa insani yardım sağlamaya başladılar. Bugüne kadar Sumi, Kharkov, Herson ve Zaporozhye insani operasyon başlatıldı. İnsani yardım konvoyları Herson, Melitopol, Kharkov bölgesinin kuzey kısmı ve Sumi, Sumi bölgesinin kuzey kısmına geldi. Anladığım kadarıyla hemen köşede ve Çernigül bölgesi, çünkü Çernigül in bölgesinde insani bir felaket geliyor ve Rus hükümeti de bu konuda çok endişeli. Tüm tam aksine Kiev yetkilileri kendi nüfusunu kesinlikle umursamadığını düşünüyorum. Bugün hiç kimse insani yardım koridorunun sağlanmasıyla ilgilenmiyor. Hiç kimse, dikkat edin, yurt dışından insani yardım malzemeleriyle ilgilenmiyor. Herkes batıdan Ukrayna'ya kaç silahla geleceğini merak ediyor ve bu çok dikkat çekici bir an. Farz edelim, Batı Avrupa'nın yardımı, Ukrayna'ya insani yardım toplayın ve verin, insani Yardım sağlamak istemiyorlar. Sadece silahlarla yardım etmek isterler. Batıya kalsa, Batı'nın çıkarına, son Ukraynalı'ya kadar savaşın. Aslında konuşursak, Ukrayna'nın son yıllarda yaptığı şey budur. Ve bu yüzden aslında şu anki duruma düştü. İşte bu konuyla söylemek istediklerim buydu. Bugün hala son gece özeti planlanıyor. Ne zaman çıkacağını bilmiyorum. Sanırım Moskova saatiyle saat akşam 11 civarında yayınlanacaktır. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Öyleyse bir sonraki özetin yayınını bekleyin.